E, mecburiyetinde olduğumuz için şurada e, proje yönetimi safhasında olan bir firmayla biz başka bir paralelde iş geliştirme sürecini devam ediyor durumundayız. Dolayısıyla iş geliştirme yöneticisi de proje yönetiminin sağında solunda her zaman görüyorsunuzdur. Olmak zorunda. Peki proje yönetiminin iş geliştirme sürecinde yeri neresi? Hmm. Burada e, triple constraint üçgen e, ne diyorduk? Türkçesini tam şey yapalım, bakamadım kusura.
Üçlü kısıt.
Üçlü kısıt. Burada önemli ilk başta. Nitekim e, proje yönetiminin ana e, kontrol elemanı dediğimiz bu üçlü kısıt bu ilk e, iş geliştirme aşamasında belirleniyor. Kapsam, bütçe ve e, takvim bu aşamada belirleniyor. Eğer bu aşamada eksik bir planlama yapılır, tam net tanımlanmazsa bunun ortaya çıkacağı aşama e, proje yönetimi aşaması ve oradaki bir hatayı sonraki aşamalarda düzeltmeniz çok mümkün olmuyor. Hani bu hepiniz eminim bu <laughs> proje yöneticisi olarak bu duruma düştüğünüz çok sık olmuştur. Dolayısıyla proje yöneticisinin e, teklif aşamasında iş geliştirme sürecinde aktif olarak yer alıp yönlendirmesi gerekiyor. E, bu aksi halde bu istatistikleri sürekli yayınlardan takip ediyorsunuzdur farklı sektörlerde ama neredeyse yarıdan fazla sürekli yani başarıyla tamamlanan proje, o üçgen içinde tamamlanan benim zamanımda azınlıktaydı herhalde. Hala şöyle bir baktım, çoğunlukta olan değil, sektörüne bağlı olaraktan. Burada özetle söyleyeceğim, proje yöneticisinin teklif süresine, teklif süreçlerine aktif olarak dahil olması sağlıklı bir, e, ger-, sağlıklı ve gerçekçi bir teklif oluşturmak için bir şart. Fakat burada e, bir iş geliştirme ile proje ekibinin zaman zaman gerildiği bir, e, tatlı gerildiği noktalardan birisi karşımıza çıkıyor. Bu da e, önceliklendirme çelişkisi diyelim. Şöyle ki e, müşteri açısından baktığınızda o şu şekilde bir e, triple constraint istiyor diyelim. O e, sınırlı bir bütçe ve kısa süre içinde maksimum edebileceği kazanımı istiyor. Proje ekibine bakacak olursak o da işte sunacağı kapsamı mümkün olduğunca geniş bir bütçede, geniş bir takvimde vermek istiyor. Bunu zaman zaman duyuyoruz. Ya öyle bir iş bulun da şöyle rahat rahat çalışalım işte, böyle maliyetlerde olmasın falan gibi. İki tarafın böyle bir e, çelişen beklentisi oluyor. Teklif sürecinde bunu işte tatlı bir şekilde dengelemek gerekiyor. Bu dengeleme esnasında zaman zaman ekiplerin gerildiği oluyor. Ee, ikinci önemli husus proje yönetiminin iş geliştirme süreçleri açısından müşteri memnuniyeti.
Ee, tekrar iş alma potansiyeli az önce bahsettiğim gibi bizim için kritik olan bir şey. Doğrudan doğruya müşteri memnuniyetiyle doğru orantılı bir husus. Eğer e, yaptığınız projeden memnunsa müşteriniz, sizin tekrar iş alma, teklif verme vesaire fırsatınız var. Burada hatta sizin çabalamanıza bile gerek yok. Müşterinin kendisinin gelip ya şu projemi de yapar mısın, şu işimi de yapar mısın dediği çok örnek vardır. Burada kritik olan yönetilen projeden çıkan sonuçlardan müşterinin memnun olması, mutlu olması. Bunun aksi durumunda eğer e, memnuniyet düşükse e, istediğiniz kadar pazarlama, iş geliştirme faaliyeti yapın. İstediğiniz, yani daha düşük fiyat verseniz bile gelmeyecektir. Eminim sizlerde de vardır. Kullandığınız tedarikçilerde hani lanet olsun dediğiniz bir firma varsa hani ona bilmiyorum bir daha gitmezsiniz herhalde siz de. Aynı şey bizim için de geçerli. Ee, burada e, iş geliştirmeci müşteri memnuniyetinde müşterinin ömür boyu değerine bakıyor. Burada bizim için üç önemli e, parametre var. Birincisi mevcut projeden getiri. İkincisi o projenin ileride getirmesi potansiyel projeler. Üçüncüsü onun vereceği olumlu referansla gelecek üçüncü firmalar. Bu da çok bizim için önemli bir kaynak hakikaten. Ee, tekrar unutmayalım, iş geliştirme organizasyon içinde uzun dönemli bir değer yaratma faaliyeti olduğu için e, iş geliştirme ekipleri bunun hepsine bakar. Sadece mevcut projede o üçgen içinde tamamlayalım, oh sonrası bizi ilgilendirmiyor değil, e, daha geniş bir perspektiften bakıyor. Burada tabii e, yine bir <laughs> iki ekibin çeliştiği, bazen ufak tatlı gerilimler yaşadığı bir noktaya geliyoruz. Bu müşterinin ömür boyu değeriyle triple constraint arasına baktığımızda e, bunu bir şekilde dengelemek, tatlı bir şekilde gidermek gerekiyor. Bunun için e, şöyle diyeyim, nereden bu gerilim olabiliyor? Bir geri geleyim. Ha. Ee, yine Koray Bey'in ilk başta bahsettiği slaytlardan birisinde örneğin işte müşterinin istediği, planlamacının anladığı, proje ekibinin yaptığı bu tarz farklılıklar olabiliyor. Proje imzalandığı aşamayla özellikle uzun dönemli projelerde müşterinin beklentileri değişebiliyor. Çok dinamik bir dünyada yaşadığımızdan bahsediyorduk. Müşterinin değişen beklentilerin olması son derece normal. Proje yönetim ekibi de son derece normal bir şekilde bu üçgen içinde ben burada bir değişiklik yapmadan tamamlamak istiyorum diye diyor. Biz proje, biz iş geliştirme ekibi olarak müşterinin yanında onun ihtiyaçlarını karşılanması için uğraştığımızdan zaman zaman geriliyoruz. Bunu nasıl çözmek lazım?
Ee, bir örnekle anlatmak istiyorum bunu. Ee, müşterinin ömür boyu değeri, proje değerini anlatmak için. Ee, işletme master'ı yapanlar veya işletme eğitimi alanlar bilir. Meşhur bir örnek vardır. Black and Decker, bu matkap veya delici uç firması artık nasıl geçiyorsa bunun e, bir e, meşhur C E O'sunun lafı vardır. İşte insanlar markete gittiğinde bizim matkabımızı almaya gitmiyor. Onların asıl ihtiyacı duvardaki bir delik diye anlatıyor. Dolayısıyla burada kendisini vurgulamaya çalıştığı hangi sektörde olduğumuzu unutmayalım, ne iş yaptığımızı unutmayalım diye böyle çok ürün geliştirme ekibi firmadakiler dalıp işte ne bileyim çok işte karbon kompozitten bir kabza yapayım, işte on yıl dayanacak bir uç takayım üstüne, L E D aydınlatma sistemi takayım falan, böyle fantezilere gidebilir. En böyle eşi benzeri olmayan bir matkap yapayım ama neticede müşterinin istediği bir duvarda delik, hani bu şeyi kaçırmamak lazım diye. Aynı şekilde bizim bu çelişkiye gelecek olursak, müşterinin zamanla ihtiyacı bizim sağlayabileceğimiz matkapla ve sağlayacağımız delikten daha büyük, daha farklı bir delik olabilir. Orada ben ısrarla sana bu matkabı satacağım, bu matkabı bu şekliyle vereceğim diye diretmenin bir değeri yok bizim iş geliştirme perspektifinden. Tabii ki bunun maliyet ve takvim etkisini göze alaraktan bir şey değiştirmenin gerektiğini biz savunuruz. Bunun, e, ama bunun ötesinde tabii çok zorlayıcı müşteriler de vardır. Sürekli işte gereksiz yere zorlayabilir. O, onlara ayrı bir şey. Burada bir tatlı denge bulmak gerekiyor iki grup arasında. Bu e, pazarlama gurularından birisinin e, önemli sözlerinden birisi e, işte firmalar müşteri isteği karşısında bunun maliyetini çok fazla düşünüyor da onu yapmamanın maliyetini çok düşünmüyor. Hakikaten bizim için müşteri memnuniyeti e, bu opportunity cost falan diyebiliriz. Müşterinin bir isteğini yapmakla yapmamak, bir sonraki projelerde neleri kaybediyoruz, buna bakmak lazım. Yine e, karar verirken belki referans alınması gereken bir şey, anlık kısa vadeli karları değil, stratejik olarak bakmak lazım böyle müşteri ilişkileri yönetiminde. E, dolayısıyla e, iş geliştirme süreçleri kapsamında e, müşterinin mevcut projelerde değişiklik taleplerinin olmasının normal olduğunu ve bunun e, müşteri için mühim olan sözleşmede yazan teslimat kalemi değil, oradan edileceği fayda, bunu referans alarak bakmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Üçüncü nokta, e, yine müşterinin ömür boyu değerine dönecek olursak, proje yönetiminin daha çok mevcut projeye odaklandığından bahsetmiştik. Proje ekibinin burada bir diğer önemli katkısı e, gelecek potansiyel projeleri e, fark etme, bunlar, bu konuda iş geliştirme ekibine, şirkete bir uyarı sağlama fonksiyonudur.
E, çünkü aslında müşteriyle birebir çalışan, nerede ihtiyacı var, nerelerde açıkları var, nerelere gitmek istediğini en iyi bilen aslında proje yönetim ekibi. E, iş geliştirme aslında bir ekibin, iş geliştirme ekibinin sadece sorumluluğunda olan değil, bütün organizasyonun dahil olması, desteklemesi gereken bir değer yaratım süreci. Burada proje ekibinin de çok bilinçlendirilmesi ve iş geliştirme ekiplerine diyeyim, e, sürekli feedback, ya sürekli demeyeyim ama bunu bir gördüğünde bana ne, ben projemi yaparım, yeni işler beni ilgilendirmez, böyle bir ihtiyacı var, kime giderse gitsin gibi bir yaklaşım göstermemesi, onların da bu sürecin aktif bir parçası olduğunun anlatılması gerekiyor. E, maalesef bunları da zaman zaman duyuyoruz. Ha, ben projeme bakarım, siz iş getirin biz onu yapalım falan gibi. Öyle hayat değil. Hani ben bir yerden böyle çantayla birisi getiriyor da öbürü yapıyor değil. Burada hakikaten bir takım oyunu oynamak gerekiyor. Ee, sonuncu olarak bahsedeceğim, kısaca bahsedeceğim kısım da proje yönetim süreçleriyle iş, iş geliştirme süreçlerinin benzeştiği bir nokta. Bu teklif süreci özellikle. Aynen burada da projede olduğu gibi teklif dokümanını almanızdan teklifi vermenize kadar sınırlı bir süre var. İşte kimi zaman aylardır, kimi zaman haftalardır. Belli bir süre içinde bunu da bir proje gibi düşünebilirsiniz gerçekleştirilmesi gereken. Bu projenin çıktısı da bir teklif dokümanı oluyor. Minimumda bir fiyat vardır. Kimi zaman müşterinin ihtiyacına göre teknik çözüm, lojistik planı, risk planı vesaire bu tür detaylar yapmanız gerekir ve ops. Ve bunu da yine aynen proje yönetiminde olduğu gibi tek başınıza yapmıyorsunuz. Aynen bir matrix e, organizasyon yapısında olduğu gibi ilgili bölümlere giderek, müşteriyle iletişimi sağlayarak, üst yönetim, teknik bölümler, satın alma, kontrat yönetimi hepsiyle koordine ederek yürütmeniz gerekiyor. Ben proje yönetimini bir e, call center hizmetine benzetiyorum aslında. O kadar çok fonksiyonla konuşmanız, onların sorununu çözmeniz gerekiyor ki o proje yönetimi esnasında. İş geliştirmenin bu teklif sürecindeki e, fonksiyonu da aslında aynen öyle. Çıktısı sadece bir doküman. Bu triple constraint'in kapsamı tanımlı oluyor teklif oluştururken, takvimi tanımlı. E, ne kadarlık bir süre içinde bu teklifi oluşturmanız. Tek tanımlı olmayan bütçeniz ve tabii ki istenen bir takım dokümanlar. Mühim olan e, şunu dediğim gibi şirket içi ekipler <laughs> yukarı çekmeye çalıştıkça kazanma olasılığımız düşüyor. Özetleyecek olursak, proje yönetimi iş geliştirme sürecinin asli bir parçasıdır. Ee, iş, iş geliştirme ekibi de proje yönetimi bir parçasıdır ama burada e, asli tanımlamasını özellikle proje yönetimi için kullanıyorum. İş geliştirmenin içinde mutlaka alması lazım.
İş geliştirme ekibi de proje yönetimi içinde yer alır ama asli olarak yer almıyor. Sadece dediğim gibi atıyorum müşteriyle iletişimin tıkandığı bir nokta olabilir. Müşteri o üçgenin dışına çıkmak istediği nokta olabilir. Tabii ki bu proje yöneticisinin e, sorumluluğunu aşan bir şey. Bunun üst yönetime getirilmesi, dikkatine getirilmesi vesaire bunun gibi konularda ön plana dahil olur iş geliştirmeci. E, bence bir diğer e, altını çizmek istediğim husus teslimat kalemi obsesifliği gibi <laughs> ne takılmak yerine müşteriye vereceğimiz faydayı da bir kenarda sürekli akılda tutmak gerekiyor. Ve hani kariyer adımı olarak bence veya bir kariyer değişikliği olarak iş geliştirme proje yönetimi için bence uygun. Çünkü organizasyonun nasıl çalıştığını bilmeniz gerekiyor. Müşterinin nasıl tedarik yaptığını, nelere dikkat ettiğini bilmeniz gerekiyor temelde ki proje yöneticisi olarak bunların tamamen içindesiniz her gün. Günlük yaşamınız bunun mücadelesiyle geçiyor. Üstüne biraz belki işte pazarlama, müşteriye yönelik bir takım eğitimler belki eklenerekten çok iyi bir kariyer adımı olabilir. Hızlıca söyledim, çok vaktinizi <laughs> almayayım diye. Benim başka diyeceğim yok. Varsa yorum yapmak isteyen, bir şey eklemek isteyen.
Yani benim bildiğim kadarıyla sizin zaten çok ciddi bir proje yönetimi geçmişiniz var. Onun üstüne en, en aşağıdaki adıma uygun olarak iyi bir e, iş geliştirme, iyi bir iş geliştirme yöneticiliği yapıyorsunuz şu anda. Ama bu e, güçlü proje yönetimi geçmişi olmayanlar için iyi bir iş geliştirmeci olamaz demek mümkün müdür? Yoksa o eksikleri nasıl tamamlayabilirler?
Yani yani ben siz de stratejide çalıştığınızdan biliyorum. Mühim olan yani şirket süreçlerini iyi tanımak. Hani proje yöneticisi dediğim gibi biraz her tarafta bu fonksiyonu işini yerine getirmesi için satın alma, ithalat, ihracat, işte teknik bölümler, üst yönetim arada olduğu için diyorum ama birçok işte stratejik planlama da öyle. Şirketin nasıl çalıştığını bilmesi gerekiyor. Yani tabii ki şey değil. Benim sadece gözlemim. Bu ekipte olduğumuz için onu vurgulamak istedim. Şey değil. Şart değil.
Farklı sorusu olan? Yok sanırım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ben son kez bir hatırlatma yapayım. Ee, bu P M Summit iki bin on beş zirvesi proje ekibimize katılmak isteyen gönüllü adaylarımız varsa içinizde şimdi burada kalabilir. Çünkü biz çok kısa bir toplantı yapacağız proje ekibimizle. Teşekkürler herkese. Ayağınıza sağlık.